Değerli arkadaşlar merhabalar. CapCut'ın eğitim setine hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim seti içeriğinde CapCut'ın kurulumu, CapCut'a video ekleme, kesme, efekt ekleme gibi temel düzeyden orta seviye düzeye kadar olan CapCut'la ilgili içerikleri görmüş olacaksınız. Ben macOS kullanıyorum. Windows'ta da yine aynı şekilde program içeriği hiç fark etmiyor. CapCut yazıyoruz ve CapCut'ın kendi sitesi capcut.com adresine giriyoruz. Daha önce telefonda, tablette olan bu uygulama son zamanlarda bilgisayara ve PC'ye de gelmiş bulunuyor. İşin güzel tarafı hem macOS'ta hem de Windows'ta çalışabiliyor. O yüzden ben işletim sistemini otomatik olarak algıladığı için Mac için indir seçeneği çıkıyor. Buna tıklıyorum. İndirme adresini neresi olduğunu soruyor. Herhangi bir adres seçip kaydet diyorum. İndirme işlemi başlıyor değerli arkadaşlar. İndirme bittikten sonra yaklaşık 1 GB'lık bir boyutu var. Yüklemeye geçtiği zaman 2 GB'lık bir boyut oluyor. Windows'taki boyutunu bilmiyorum. İndirme bittikten sonra bir sonraki videoda kuruluma geçeceğiz.